Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Udinese ile Hellas Verona karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Udinese ile başlayalım. on bir puanla on altıncı sırada yer alan Udinese son maçında Roma'ya üç bir kaybetmişti. Hellas Verona ise dokuz puanla düşme potasında yer almakta. Ligde on bir maçtır kazanamayan Hellas Verona deplasmanda sürpriz peşinde. Zorlu bir karşılaşma olacak, kısır bir maç olmasını bekliyorum. Ayrıca ilk yarı dengeli geçer. I X bir nokta seksen beş on yedi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.